Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte JC yani Ceren Yaldız adlı kişinin fan sayfasının ne yapacağız?
Efendim? İsmim Sinem, senin?
Trolleyeceğiz arkadaşlar. Diyeceğiz ki neden Ceren Yaldız'sın ve eğer Cercelciyse ki inşallah değildir.
Merve. Benimki de Merve canım.
Fakat inşallah Cercelcidir diyorum şimdilik.
Memnun oldum canım.
Şimdilik bakın. Çünkü ona verecek çok güzel yeni bir laf öğrendim.
Sana ne, canlı yayına birileri lazım.
Arkadan sesler de geliyor bu arada.
Ya ben bir
3 misafir isteği var ama en çok ben bekledim. <laughs> Cemre Solmaz var.
şey
Cemre Solmaz mı? Evet o. Hala bekliyoruz. Neyse ben kapatayım, beni aldığı zaman açarım. Bu arada arkadaşlar neden böyle yapıyorsun demeyin. Ben gerçek bir cemcelci olarak, ben gerçek bir cellat
Tam anlaşılmıyor ses. Evet, çünkü Cinli bebesi.
şey.
Ya sen
Hayır istemiyorum. Ben gerçek bir cellat sevdicazı olarak, o aşk anlamında değil.
O zaman ben yaşımı söyleyeyim.
Ben gerçek bir cellat sevdicazı olarak, ben gerçek bir Cemre aşkı olarak bu yayındayım ve bekliyorum saydırmak için.
Benim yaşım 28. 28 Seninkini
Neden? Çünkü ikisine de aşığım.
öğrenebilir miyim? Sesin de çok şeyli. Oralar çok şeyli ses herhalde.
Arkadaşlar az önce 3 böyle saatlerce bekledim. Beni alsın diye canlı yayını sonlandırıldı. Bunun da sonlandırıldı. Bir tane Cemre Solmaz arayalım.
Yani ben ve
Aman Ceren Yaldız arayalım. Berfin. A Cellat.
Nedenin?
Mesela bu Cemre Solmaz.
9 Haziran'da değiştireceğim.
Bu uzun makarna gibi.
Ondan aldım.
Bu ne? Solmaz. Solmaz. Aha da Jace'i. Hemen istek gönderelim.
Koş koş koş. Bana kadar. <laughs> Doğru aslında.
Evet gönderdim.
Evet. Belki de. Koy şu telefonu şuraya. Tamam dur. Aa, dur. Şu sandalyeyi getir. Olmayacak.
Bekliyorum beni almasını. Bir tane yayıncı buldum.
Dur ben.
Ceren Yaldız küfür.
Selam. S mı?
Onu sevdim.
O mal sana mı dedi?
Bakın bu. Allah.
<laughs> Sana bana uyar yani.
Ekran gidiyor.
Ona... Tamam sen sik, ben gideceğim.
Oha. Oha. Durun. Merhaba. Sen Cercelci misin, Cemcelci misin? Kanlı surat. Neden Ceren Yaldız fanısın? Mesela Ceren Yaldız'ı neden bu kadar çok seviyorsun gibi duruyor. Sonuçta fanısın yani.
Ben Ceren'den nefret ediyorum. Kime, bana mı diyorsun? Pardon, bir beni dinler misiniz? Siz eğer böyle konuşmayacaksanız neden takip misafir isteğini açıyorsunuz mesela? Evet, size bir kızım. Ya pardon. Bir şey sorabilir miyim sana Ceren Yaldız fanı? Yani sahibi kanalı şeyi. Ben bunlara haddini bildireceğim arkadaşlar. Pardon, bir beni dinler misiniz? Bir beni dinler misiniz? Bir beni dinleyin. Lütfen bir beni dinleyin. Senin Ceren'de bulup da Cemre'de bulamadığın şey ne mesela? De, de sıkıysa de. Şöyle şöyle. Hı. Senin arkandaki kişi, sen bir şey demiyorsun. Sen yayın sahibisin değil mi şu an konuşan, açıklama yapan? Arkandaki şahıs Simge diye duydum adını. Bilmiyorum, tam olarak hatırlamıyorum. Bu şahıs çok terbiyesiz bir şahısmış gerçekten de, bir şey diyeceğim diyor. Diyeceği şey de söylemiyor.
Ben yayını raporlamayacağım yani, bilmiyorum zaten onun ne olduğunu bilmiyorum. Ben sizi şikayet falan da etmeyeceğim ama ben burada böyle normal insan gibi konuşuruz diye geldim. Ama arkandaki kişi ikide bir bir şeyler deyip duruyor, sinirlerim bozuldu. O yüzden böyle dedim.
Sen kime diyorsun bunu? Bir dakika, sen kime diyorsun bunu? Yağmur.
Ya ulan internetiniz bile iyi değil ki ya. Bir versene. Ben sizlerle uğraşamayacağım yayından. Bana bakın gerizekalılar. Arkadaşlar bekliyorum böyle. Arkadaşlar bugün çok fazla savaştık. Yine bir Cercelciyi öldürmeye çalıştık. Bu bir seri olsun istiyorum. Mesela Cemre Solmaz fanlarını gayet iyi yani. Seviyorum ama Cercelcilere dayanamıyorum arkadaşlar. Bu arada şöyle görüntümü büyütmek istiyorum. Büyütebilirsem. Büyütemeyeyim. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istemeyin ya. Serinin başlığı bile koydum. Cercel şikayet. Yani böyle düşünüyorum fakat ne çıkarsa artık başlıkta görürsünüz zaten. Hadi görüşürüz.
Bu arada ekran görüntüsünün farkındayım. Kusura bakmayın arkadan <laughs> diye sesler geliyor. Bu arada hazır TikTok demişken TikTok hesabımı da aşağıya etiketledim. Oradan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Saçımı boyamıştım. Aman abone olmayı diyorum ya. Saçımı boyadım. Sarılıkları nerede? Heh. Bakın böyle sarı sarı ama gözükmüyor. Ha, bakın böyle daha iyi.
Bu annem nerede kaldı?
Evet, kardeşim aç. Annemi bekliyor. Neyse sarılık sarılık yaptım. Bunların çekim aşamalarını her şeyi, yani her şeyimi TikTok'a gönderiyorum. Çünkü günlük bir sus be.
Ara. Anneme ara.
Günlük vlog yapayım diyorum.
Sen misin? Anneme ara.
Olmuyor. TikTok hesabımı aşağı etiketlerim. Zaten gördünüz orada Cemcelciğim, Cellat, Cemre. Ama ben gene de etiketliyorum. Hadi görüşürüz. Bye bye.
Anneme ara.